Evet değerli tarih dostları, bakın şu anda tarihsel boyutuyla bir tarafta Thames Nehri'nin üzerindeki kayıkları ve diğer efendim araçları görüyoruz. Bir tarafta da Tower Köprüsü'nü görüyoruz ki çok önemli bir köprüdür. 1890'larda yapılmış, hala günümüze kadar önemini koruyan, belli zamanlarda, belli saatlerde açılarak köprü, o görmüş olduğunuz kısmıyla birlikte bir takım buradan geçecek olan gemilere, daha doğrusu nehir gemilerine bir takım imkanlar sağlıyor. Şu anda bakın tarih bir arada bu kadar bütünleşmiş der miyiz? Olabilir mi? Evet, olabilir. Şu anda da kale, Tower Kalesi, yani Kraliyet Kalesi olarak da geçen kale, az önce çekimlerini de yapmış olduğumuz 11. yüzyıl. Evet, 11. yüzyıl, 19. yüzyıl ve şu anda da görmüş olduğumuz tarafta da bakın shop yazıyor dükkan olarak. Orada da bir takım alışveriş, yani kraliyet ailesine ait olan bir takım eşyaların sözü. Ama geçerken video çekme şansım olmadığı için sadece orayı çekmedim. Bir takım eskiyle yeninin birleştiği bir Londra'yı görmek istiyorsanız bir tarafta büyük camdan kuleler, görmüş olduğumuz yapılar bakın üstlerde. Şu anda az önce anlattığım Londra'nın en büyük bir piramidi, adeta kırık camlardan oluşan bir piramit, en büyük piramidi. Bir tarafta da görmüş olduğumuz tarihle kültürün iç içe olduğu bir noktadayız. Kolay kolay yakalanacak bir fotoğraf değil. Belki de Londra'nın en özel yakalanacak olduğu tarihsel yapı. Şimdi Thames Nehri'nin karşısında son 21. yüzyıla ait olan camdan müthiş yapılar. Nehrin öbür tarafında da görmüş olduğunuz gibi bakın köprü ve tarihsel yapılar hala bir arada birbirleriyle binlerce yıllık yasa ve nasıl diyeyim toplumsal hayatımızdaki kültürel yapılar bir arada birbirini kucaklamışçasına, kardeşçesine yaşıyor. Tamam.